Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Ekim ayı ile alakalı meta bazlı Tierlist videolarıma devam edecektim. Araya bir gelişme girdiği için dün farklı bir video yayınlamak durumunda kaldım. Oyunla alakalı yenilikler vardı. Onlarla alakalı bir video yayınladım. Bugün kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikli olarak burada meta listesinde biliyorsunuz kulüp metasıyla Middle School to World Youth metasından bahsetmiştim. Burada da şu an için 3. sırada da Latin metası var. Normalde Latin metası arkadaşlar World Youth ve Rising Sun olarak ve bazı kulüp oyuncuları da olmak üzere farklı bir klasmana ayırmak istedim. Çünkü Rising Sun içerisine koysam oyuncuların büyük bir kısmı sadece kendi ırklarına veriyorlar destek. Ondan dolayı oraya koyduğumda bu sefer o oyuncuları sağlıklı bir şekilde kullanabilme noktasında buff almayacaklarından dolayı Latinlere ayrı bir grupta değerlendirmeyi daha uygun gördüm. Burada dediğim gibi Latinlere buff veren ve dediğim ve metada bulunan, aktif olarak kullanılan kartların listesi bu şekilde. İstiyorsanız baştan başlayalım. DCS 2025 Natureza arkadaşlar. Buradan oyuncuya baktığımızda statları gayet iyi. Şu an için bakıldığında da zaten rahatlıkla metada oynayabilecek düzeyde bir kart olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Pasifi de çok güzel bir pasif. Matchup Master Multiple diye bir pasif var. Normalde daha önceden vardı bu pasif. Brian'da vardı. Ama Brian'daki pasifte biraz stat artışı az oluyordu. Burada özellikle eşleşmede arkadaşlar statları %30 oranında artıyor. Bu da Natureza'ya ciddi bir avantaj sağlıyor. Özellikle çiftli eşleşmelerde ve stamina'yı da %50 daha az harcıyor. Ve kendi metasıyla bağlantı pasifi var. %10 da buradan alıyor. Rising Sun oyuncu, Golden 23 oyuncu olursa. Ve kaç yaptığında %80 oranında bayılma oranını arttırıyor. Çalım attı mı 7 kat ileri gidiyor. Ve %100 auto intercept ve %100 oranında hava topu alıyor. 2 skill'de kilitliyor arkadaşlar %80 oranında ve Asyalı oyunculara karşı %5 stat artışı alıyor. Şu an itibariyle metada aktif olarak kullanılan kartlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gayet güçlü bir oyuncu arkadaşlar. Evet, ikinci sırada Salinas var. Süperstar Salinas.
Buradan anlatarak yapayım. Şu an için bakıldığında statları o zaten ortalamanın gayet üstünde. Zaten bu metada kullanılabilecek en mantıklı kalecilerden bir tanesi. Cat statları zaten normalde ilk üçe girebilecek derecede iyi olduğunu söyleyebilirim. Power teknikte ortalamanın gayet üstünde. Burada long feet pasifi var %100 oranında. Tenacity'si var. Skill block cancel var. Güzel olması ve Radunga Alberto Grando'ya defans hattına 3 buff veriyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi parçalı buff vermesi sebebiyle biraz metada yani bazen bazı takımlar buff'ı arttırmak için tercih etmeyebiliyorlar. Ama şu an bu metada kullanabileceğiniz en güçlü kaleci olduğunu söyleyebilirim. Evet, bir sonraki oyuncumuz Natureza. Natureza da biliyorsunuz zaten rework aldıktan sonra gayet iyi duruma geldi. Şu statlar itibariyle DCS Natureza'dan bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Renk olarak da bir avantajı söz konusu. Özellikle şu an oyunun en güçlü kalecisi olan Wakashimazu'ya karşı arkadaşlar rahatlıkla gol atabilecek bir düzeyde oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Ve high ball ve low ball'da good olduğu için aynı zamanda ekstradan bir stat artışı alıyor ve high ball, low ball'da da ikisi block order'a takılmayan şutları olduğu için bunları koyduğunuzda özellikle Natureza Wakashimazu için tehlikeli bir golcü oluyor arkadaşlar. Bir sonraki oyuncumuz Rival. O da daha önceki Rising Sun döneminde gelmişti Dream Festival olarak, maalesef üzerinde buff yok. Kendi skillini kilitletmiyor. Karşı oyuncunun iki skillini kilitliyor. Pas attığı zaman %8 stat artışı alıyor. Şu an için yani statları gayet iyi olmasına rağmen metada buff vermediği için pek tercih edilmiyor arkadaşlar. Evet, kırmızı Radunga'ya geldik. Bu oyuncu da Latinlere 3 buff veriyor. Insight Master var. Follow pasifi var arkadaşlar. Ve Latin forvetlerine tenacity sağlıyor. Eğer elinizde Superstar ya da son gelen yeşil Radunga yoksa arkadaşlar oynatılabilecek en mantıklı Radunga olduğunu söyleyebilirim. Evet, Alberto'ya geldik. Alberto da daha önceki dönemdeki Rising Sun'lar içerisinde gelmişti. Stand Firm pasifi var. Üzerinde parçalı bir buff var. Yeşil oyunculara ve Latin oyunculara buff verecek şekilde 4 buff sağlıyor. Ve Radunga'yı yardıma da çağırıyor arkadaşlar. Stand Firm'ü de var ama şu an itibariyle özellikle metadan düştü düşecek gibi bir durumu var. Yani çok sağlam güven veren bir defans sergileme, özellikle yüksek profilli oyunculara karşı defansınızda bir zayıf halka olabilir arkadaşlar. Evet, Natureza'ya geldik. Santana'ya geldik arkadaşlar. Santana Superstar zaten son dönem gelen Santana yeni rework aldılar. Aldıkları rework'ten sonra da gayet iyi duruma geldiler. Dribble yaptığında ileri gidiyor arkadaşlar. Ve %100 oranda low ball alıyor ve low ball'u çekmiş olduğu, Natureza ile çekmiş olduğu low ball full metal phantom volesi block order'a da takılmıyor. Şu an için metadaki bütün kalecilere gol atabilecek düzeyde bir kaleci olduğunu, oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Forvet gayet etkili o bir oyuncu arkadaşlar. Dribble statları ve pas statları da gayet iyi arkadaşlar. Süperstar Radunga'ya geldik. O da zaten Santana ile aynı dönemde geldi. Üzerlerinde bu her iki oyuncunun da oyun içerisindeki bazı oyunculara dörder buff desteği var ama takımın tamamına destek sağlamıyor. Ama öyle bir bölüşme olmuş ki aralarında neredeyse 4 oyuncu zaten Radunga bufflıyor, 4 oyuncu Santana bufflıyor. Zaten iki de kendileri oluyor. Bufflamadıkları bir kişi kalıyor, kaleci, kaleci arkadaşlar. Onun dışındaki bütün oyunculara buff veriyorlar eğer metadaki oyuncuları koyarsanız. Radunga da kendi skillini kitletmiyor ve arkadaşlar follow pasifi %100'e çalışıyor. Gerçekten çok etkili. Mesafesi de sanırsam yani diğer follow'lu oyunculara göre biraz daha mı uzak, açıkçası şüpheye düşüyorum. Çünkü bazen en olmadık yerden eşleşmeye dahil olabiliyor ve eşleşmeye dahil olduğu yerde zaten topu çıkartmak çok kolay olmuyor arkadaşlar. Şu an metada oynatılabilecek en güçlü oyuncular arasında. Evet, Süperstar Rival'e geldik. Bu da ilk gelen Süperstar oyuncular arasında. Statları hala ortalamanın üstünde olmakla birlikte arkadaşlar, şu an için Meta'nın güçlü kalecilerinden olan Wakashimazu'ya karşı bazen gol atabiliyor ama her zaman statları yetmiyor gol atmak için. Normalde dribble, range enhance var, penaltı area shooter %100 çalışıyor arkadaşlar ama meta'ya buff vermiyor maalesef. Bunlar dediğim gibi şu an itibariyle buff vermediğinden dolayı metada pek tercih edilmiyor maalesef. Evet, Roberto'ya geldik. Süperstar aynı Rival'le birlikte aynı dönemde gelmişlerdi. Rakibin bir interceptini kapatıyor. Latin oyunculara iki buff veriyor ve statları gayet iyi arkadaşlar. Chance Maker pasifiyle özellikle oyuncu golcülere ve top ulaştırma noktasında gayet işe yarar bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda kendi de statları gol atabilecek düzeyde yüksek statlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Wakashimazu bazen atıyor, bazen atamıyor ama genel itibariyle metadaki diğer kalecilerin tamamına gol atabiliyor arkadaşlar. Evet, Rival'e geldik. Son Rising Sun döneminde DC olarak gelmişti. Bu oyuncu da özel 4 buff veriyor arkadaşlar metasına. Bu buff verdiğinden dolayı özellikle şu an metada daha çok tercih ediliyor. Ofansif statları ortalamanın bir tık üstünde olmakla birlikte şu an başlayan Yeni ayla birlikte, anniversary ile birlikte geriye düşme ihtimali söz konusu arkadaşlar. Defansif yönü maalesef çok iyi değil. Ve rakibin bir skillini kilitliyor, interceptini oyun kurarken işe yarıyor arkadaşlar. Bu da rival dediğim gibi gol atacak düzeyde bir oyuncu değil. Daha çok pasör olarak kullanılabilecek bir oyuncu. Leo'ya geldik arkadaşlar. Leo da aynı dönemde DC olarak gelmişti. O da non-Japonlara 3 buff veriyor ve Insight pasifi olan bu metadaki tek oyuncu arkadaşlar. Özellikle normal pasta da çalışıyor Insight özelliği ve statlar itibariyle ofansif yönü defansif yönüne göre biraz daha iyi. Defansif yönünün çok aşırı iyi olmadığını söyleyeceğim. Çünkü özellikle yüksek profilli oyunculara karşı matchup kaybedebilir arkadaşlar. Bunu belirteyim. Gol noktasında da gol atabilecek düzeyde yüksek statlara sahip değil. Dediğim gibi bu oyunda daha çok pasör olarak kullanılabilir bu oyuncu. Evet, Roberto'ya geldik. Dream Festival, o da son dönemde gelmişti. Bu Roberto'da da rally pasifi var. Biliyorsunuz rally pasifi pas attığı kişinin staminasını %80 oranında bir special skill'i gerçekleştirecek düzeyde gerekli olan staminanın %80'ini dolduruyor arkadaşlar. Sadece bir special skill olan, yani staminanın tamamını değil arkadaşlar. Bu da tabii özellikle staminası bitmeye yaklaşan oyuncuları özel gol noktasında beslemek için işe yarayabilir arkadaşlar. Üzerinde buff da var. Bu metaya da buff veriyor. Aynı zamanda Chance Maker pasifi de var. Ofansif statları defansif statlarına göre biraz daha iyi. Latin oyuncuların genelinde bu sorun var. Defansif yönler, özellikle orta saha ve forvete bakan oyuncuların defansif yönleri biraz zayıf kalıyor arkadaşlar. Ama şu an metada oynatabilecek mantıklı oyuncular arasında olduğunu söyleyebilirim. Evet, Alberto'ya geldik. Roberto ile birlikte geçen Rising Sun döneminde geldiler. Give Everything pasifi var. Metasına 4 buff veriyor. Stat olarak bakıldığında çok yüksek statları yok. Özellikle ilk bir ya da ikinci matchup'ta işlev yapabiliyor ama staminası düştükten sonra biraz bir zayıflığı söz konusu. Burada dediğim gibi bu oyuncuyu oynatacaksanız özellikle dikkat etmenizde fayda var. Genelde bu oyuncunun savunma yaptığı yerden saldırı yapıp gol atılabiliyor arkadaşlar. Salinas'a geldik. Salinas da son dönemde geldi. Rising Sun döneminde Bird olarak 3 buff veriyor. Fizik statları gayet yüksek. Metadaki yüksek kalecilerden bir tanesi. Ama maalesef ki catch ve punch statları düşük biraz. Genelde metadaki birçok oyuncu yani sağlam golcülerden gol yiyor arkadaşlar. Kaleye çok güven vermediğini belirtmeliyim.
Evet, Radunga'ya geldik. Radunga da son dönemde geldi arkadaşlar. Zaten Superstar varken çok farklı bir kullanım sağlayan başka bir Radunga getirdiler. Bu Radunga'da arkadaşlar Inspire pasifi var ve bütün Latinleri 4 bufflıyor. Biliyorsunuz Superstar'da parçalı buff vardı. Buradaki Radunga bütün metaya buff veriyor. Çift skill kitliyor. Aynı zamanda Mark Defense pasifi var arkadaşlar. Bir defayla kısıtlanmış ama statları da gayet iyi arkadaşlar. Insight Master'la birlikte gayet etkili olduğunu söyleyebilirim. Şu an metada kullanılabilecek sağlam defans oyunculardan bir tanesi. Blok statları da gayet iyi arkadaşlar. Evet, Senaldo'ya geldik. Senaldo da Radunga ile aynı dönemde geldi. Statlar itibariyle gayet iyi. Şu an belki metanın en sağlam defansları arasında olduğunu söyleyebilirim. Auto block, auto intercept'i var. Metasına 4 buff veriyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar matchup kazandığında bütün Latin oyunculara %5 momentum artışı sağlıyor. Inspire pasifi yani momentum arttırarak takıma katkı sağlıyor. Bu yönden çok işlevsel bir kart olduğunu söyleyebilirim. Bence eğer bu Leo'su olan varsa özellikle bu Leo'yu kullanmalarını tavsiye ederim. Çünkü bir matchup kazanımında bütün oyuncuların %5 momentumu cidden oyunun gidişatında değişiklikler oluşturabilir arkadaşlar. Evet, Ramirez'e geldik. Bu metanın sigortası diyebileceğimiz oyunculardan oyuncu, tek oyuncu diyeyim arkadaşlar. Ramirez de metasına 3 buff veriyor. Inspire ve Hotline pasifi var. Auto Intercept'i de var arkadaşlar. Aynı zamanda bütün metayı %10 koruyor. Ve bu yönden çok iyi. Bir de bütün Latin oyuncuların bir skillini kilitlenmesini engelliyor. Yani özellikle Ramirez'i oynatmanız lazım takımınızın zayıf kalmaması için. Çünkü genellikle skill kitleyen oyuncularla oyun kurulduğu için burada skill kitlemeyi engellemesi özellikle forvetlerin ve AM'lerin de iyi defans yapabilmelerini sağlıyor arkadaşlar. Bu yönde iş çok kullanışlı bir kart. Bence olmazsa olmaz bir kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Pepe'ye geldik. Pepe de son dönemde gelmiş Rising Sun olarak normal SSR havuzundan alınabiliyor. Latinlere 3 buff veriyor. Bu oyuncuda da stamina killer %50, ciddi anlamda çok çabuk stamina tüketiyor karşı takımın. Yani bu yönden özellikle kaleciye şut çekip kalecinin gücünü bitirmede kullanılabilen böyle stratejik bir kart olabilir arkadaşlar. Ofansif defansif statları bir tık daha iyi. Leo ve şey baktığımızda, Rival'e baktığımızda son dönemde gelenlere göre biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Meta'da oynatılabilir arkadaşlar. Evet, Carolus bu da normal SSR havuzunda olan oyunculardan bir tanesi. Autoblock, auto intercept'i var. Stand Firm'de var üzerinde. Aynı zamanda metasına 4 buff veriyor arkadaşlar ve gayet güçlü bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Defansta güven veren sağlam oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Evet, SSR havuzundan çıkan diğer bir oyuncu olan Senaldo'ya geldik. Senaldo da metasına 4 buff veriyor ve statları da gayet iyi. Mavi oyuncusu mavi olanına göre bir tık biraz geride kalsa da performans olarak gene de defans olarak güven veren bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Auto intercept de mevcut üzerinde arkadaşlar. Dediğim gibi metada 4 buff da verdiği için diğer Senaldo ile aynı şekilde buff noktasında katkı sağlıyor. Ama ikisi de varsa elinizde mavi olanı kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, Casagrande'ye geldik. Casagrande metasına 3 buff veriyor arkadaşlar. Penaltı area ve Vital Area Master olduğu için özellikle kanatta oynatılmaması gereken bir oyuncu. Defansa yardıma ikinci bir oyuncu çağırması hidden'i var. Bu yönden iyi kullanışlı arkadaşlar. Ama özellikle şu an metada bulunan Natureza çiftli matchup'ta özellikle çok işlevsel olduğundan dolayı genelde saldıranlar bu oyuncuyla eşleşmeye girip onun üzerinden gole gitmeye çalışıyorlar Natureza'yla. Böyle bir dezavantajı da söz konusu. Statlar itibariyle de çok yüksek profilli oyunculara karşı matchup kaybediyor arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda görüyorum. Evet, Super Dream Collection olarak gelen Salinas'a geldik, mavi. Statlar itibariyle özellikle son dönemde gelen World Yacht'a göre biraz daha iyi statlara sahip. Üzerinde Opposition Full Might pasifi var. Full Body ve Give Everything'de oyunculara karşı statları %30 oranında artıyor. Maalesef meta'ya buff vermiyor. Bu yönden bir eksiği söz konusu. Statlar itibariyle ne çok iyi ne çok kötü. Ortalamanın üstünde ama olduğunu söyleyebilirim. Burada özellikle DCS 2025'te Romita, birinci olan Romita kaleci olarak bu Salinas'ı kullandığı olmuştu bazı maçlarında. Dediğim gibi Superstar daha iyi bundan ama kullanımına göre farklılıklar oluşabiliyor. Özellikle full body stand ve give everything'de oyunculardan gol yemez arkadaşlar bu kaleci. Çünkü gayet statları yükseliyor. Evet, DC Alberto'ya geldik. O da daha önceden gelen bir kart olmasına rağmen son aldığı rework'tan sonra şu an metada gayet oynayabilecek bir düzeye geldiğini söyleyebilirim. Intercept momentumu %35 artıyor arkadaşlar bu oyuncunun hiddeninde. Latin oyunculara 2 buff veriyor.
Yani bu oyuncu özellikle orta düzey ya da orta üst düzey oyuncuların dribble'larını bile interceptle kesebiliyor arkadaşlar. Hatta şu son gelen Dream Festival Alberto'daki Shutout Intercept X'i de koyarsanız üzerine birçok oyuncudan bazılarının şutlarını bile kesip aldığını gördüm arkadaşlar. Gerçekten kuvvetli bir kart. Yani matchup bilme noktasında da matchup bilmenize gerek kalmadan tek bir seçenekle devam ediyor olmak da özellikle birebir eşleşmelerde bir avantaj sağlıyor bu Alberto ile eşleşenler konusunda. Evet, normalde metadan düşmüş bir oyuncu olmasına rağmen DCS 2025'e Romita'nın stratejik olarak kullandığı kartlardan bir tanesi olduğu için bunu tekrardan listeye bu ayda eklemeye karar verdim arkadaşlar. Pepe'ye geldik. Pepe'de üzerinde parçalı buff var. Santana ve Leo'ya ayrı buff veriyor. Metasına da ayrı buff veriyor. Ve arkadaşlar bu oyuncu %30 auto intercept düşürme nedeniyle özellikle Latin takımlarında sık tercih edilen oyunculardan bir tanesi. Özellikle wide pass'ı çok kullanan takımlar için bu oyuncular özellikle birazdan bahsedeceğim Hino ile birlikte gerçekten karşı takımın auto intercept'ini ciddi anlamda ikisi birlikte %60 oranında düşürüyorlar. Bu da wide paslarla, yani düz paslarla çok rahatlıkla eşleşmeleri geçip gole gidebilme anlamına geliyor. Bundan dolayı bu listeye ekledim bu Pepe'yi. Normalde defansif matchup'ları iyi değil. Ofansif yönü de zayıf. Ama dediğim gibi doğru kullanmayı manuel defansla eşleşmelerden kaçınabilirseniz bu oyuncuyu çok kullanmadan bu oyuncunun auto intercept düşürücüsüyle düz paslarla çok rahat bir şekilde oyun kurabilirsiniz. Evet, Roberto'ya geldik. Roberto da aldığı rework sonrasında staminası düştükçe skill'lerinin momentumu ciddi oranda artıyor arkadaşlar. Düştüğü anda çektiği şutla metadaki birçok kaleciye gol atabilecek düzeye geliyor. Ama stamina boşalana kadar da olabilecek durumda o takımınızın zayıf halkası oluyor. Bu nedenden dolayı çok tercih edildiğini söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Meta'ya 2 buff veriyor. Ama buff verdiğinden dolayı biraz koydum bu listeye ama şu an için dediğim gibi pek kullanılmıyor arkadaşlar. Evet, Espadas'a geldik. Dream Collection olarak son dönemde gelmişti. Bu oyuncunun da fizik statları yüksek gayet ama maalesef catch ve punch'ı düşük arkadaşlar. Metadaki birçok şut forvetten gol yiyor ama RNG'si çok fazla olan bir kart. Normalde barda düşük kalmasına rağmen çok top kurtardığına şahit oldum. Yani böyle garip bir kart olmuş. Bazen kesin gol dediğiniz noktada bu oyuncunun topu kurtaracağı tutabiliyor. Böyle bir durum var. Meta'ya 4 buff verdiği için özellikle ağır buff'la oynamak isteyen oyuncular için kalede genelde kullanılabiliyor. Dediğim gibi ama Şut noktasında özellikle Middle School to World Youth kalecilerinden de güçsüz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hino'ya geldik. Hino da meta'ya 3 buff veriyor arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi Pepe ile birlikte kullanıldığında %30 auto intercept düşürücüyle birlikte toplam %60 karşı takımın interceptini düşürüyorlar. Ve aldığı rework sonrasında dribble ve pas statları fena duruma gelmedi. Aynı zamanda pas attığı zaman forvet ve AM oyuncuları %10 stat artışı sağlıyor. Ve auto intercept'i de var arkadaşlar üzerinde. Bu yönden işlevsel bir kart olduğunu söyleyebilirim. Ama o yani çok üst düzey bir kart değil, orta üst düzey bir kart olduğunu belirteyim arkadaşlar. Gol noktasında gol atamaz arkadaşlar. Carolus son aldığı rework'ten sonra üzerine non-Japon ya da yanlış hatırlamıyorsam Latinlere buff verecek şekilde bir rework almıştı. Statları ortalamanın üstünde ama özellikle yeşil Carolus'un gerisinde kalıyor. Çünkü Give Everything pasifi var. İlk bir iki eşleşmede biraz daha etkili olabilirken sonraki eşleşmelerde bir zayıflığı söz konusu oluyor. Bu da dediğim gibi matchup'ı kaybettiği zaman da Price of Confused Fight'la stat düşürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle Meta'ya 4 buff veren yeşil Carolus varken bu Carolus maalesef çok tercih edilmiyor. Kofi Charlton'a geldik son olarak. Kofi Charlton'da arkadaşlar ilk geldiği zaman zaten Latinlere buff verecek şekilde gelmişti. Kulüp metasından daha çok Latin takımlarıyla birlikte oynadı. Statlar itibariyle şu an metanın düşme çizgisinde olduğunu söyleyebilirim. Insight Master'la hala defansif yönü bir iş yapıyor olsa da ofansif yönde özellikle dribble'la birlikte 12 kat ileri gidiyor arkadaşlar. Olası bir eşleşmede karşı oyuncunun dribble'ı yoksa ciddi anlamda bu oyuncuyla ilerleme sağlayıp forvete top indirebilirsiniz. Kendi şut çekebiliyor ama kendi şutu çektiği şutla gol atabileceğini pek zannetmiyorum arkadaşlar. Şu an için Latin metası bu şekilde arkadaşlar. Şu an metanın genel durumunu soruyorsanız Latin metası şu an tam parlama döneminde olduğunu söyleyebilirim. Rising Sun metası ile birlikte en çok parlayan metalar arasına girdi. Özellikle şu an bu son gelen Senaldo ve Radunga ile birlikte Inspire'la mevcut takıma güç sağlamaları yönünde bir artıları oldu. Özellikle Senaldo'nun %5 momentum artışı ciddi anlamda takıma daha da güçlendirecek bir etken olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda DCS Natureza'da geldikten sonra özellikle eşleşmelerde daha da güçlü diğer süperstar'a nazaran bakıldığında. Yani süperstar maç boyunca aynı yeteneği, aynı beceriyi gösterebilirken Natureza'daki sistem ise şu şekilde: tekli matchup'a girmemeniz lazım arkadaşlar. Tekli matchup'a girdiğinizde de karşı oyuncunun skill'lerinin az olmasına dikkat edin. Çünkü zaten skill kitlediği için ilerleme noktasında işe yarar arkadaşlar.
Ama dediğim gibi çiftli eşleşmede statları çıldırdığı için özellikle burada bu oyuncuyu defansif eşleşmelerde en az iki kişiyle eşleştirerek matchup'a girerseniz daha iyi olur. Ben de bu şekilde kullanıyorum genelde ve matchup'ların çoğunda başarılı oluyor. Şu anki bu ay, yani Ekim ayı sonuna kadar gelen kartlar içerisinde oyuncunun çiftli matchup'ta eşleşmede ofansif yönünü durdurabilecek defans sayısı çok fazla yok arkadaşlar. Yani bir elin parmağını geçmez ama anniversary dönemi başladığından bu yana gelen oyuncular Natureza'nın bu noktasına yönelik kuvvetli geliyor arkadaşlar. Natureza muhtemelen önümüzdeki ay belki sonunda bu avantajını kaybedebilir. Onun için özellikle Latin metası ile oynayanlar ya da Rising Sun takımı kurup forvete Natureza'yı koyanlar bu arada iyi oynamaya dikkat etsinler. Çünkü oyuncunun tam iş yapacağı dönemler şu an DCS Natureza'nın. Dediğim gibi metanın ofans yönü ciddi anlamda çok kuvvetli ve takımı kurma yolu da çok zor değil. Çünkü zaten oyuncu çeşitliliği az olan bir meta ve zaten çoğunda da neredeyse 4 buff söz konusu. Şu an 4'er buff'larla desteklendiğinde neredeyse 96 bondla birlikte hesapladığınızda 130 bondu çok rahat buluyor arkadaşlar. Oyun içi yani 130 buff'la oynuyor. Oynayabilecek bir metayla karşı karşıyasınız. Yani şu an için revaçta olduğunu söyleyebilirim ama Latin metasının parlama süre dönemleri çok uzun sürmüyor nedense. Bir iki hafta çok ciddi oluyor, bazen bir ay oluyor ama bir süre sonra şeyini kaybediyor, popülaritesini. Şu an için ama hala oynanabilir ve sağlam bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Şu an Latin metası konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.